Sevgili akrep burçları ve özellikle de yükselen ve güneş burcu akrep olan kıymetli takipçilerim. Retrolarla birlikte Temmuz ayına da giriş yapmış oluyoruz. Yani Plüton, Satürn ve Neptün'ün retrosuyla geri hareketiyle birlikte Temmuz ayına giriş yapıyoruz. Evet, 5 Temmuz'da da Merkür artık Yengeç burcuna yerleşmiş olacak. Merkür fikirler, düşünceler, pratik düşünme durumları, alışverişimiz, ticari durumlarımız, iletişimlerimizdir. Sizin 9. ev alanlarınıza geçmiş oluyor aslında Merkür. Yani 9. ev dediğimiz daha çok yabancılarla olan iletişimleriniz, belki yeni bir ticari bağlantı, yabancı menşeli bir şirkette işe başlama durumu ya da yabancılara satış yapma durumları, ticaretin başlaması durumları olabilir. Belki bir sözleşme imza atma, anlaşma yapma durumları söz konusu olabilir. Belki yabancı kişilere ev satma, alım, satımla ilgili bir bağlantılı işiniz olabilir. Mahkemelerle ilgili bir gündeminiz varsa bunlarla ilgili bir görüşme trafiği, belki beklediğiniz bir evrak varsa böyle bir evrak olabilir bu dönemde. Ya da eşinizin akrabalarıyla ilgili bir gündem, onlardan bir haber alma, yolculuklar, seyahatler, seyahat planları, kariyeriniz ile ilgili belki sınavı kazandınız, bununla ilgili bir akademik kariyerle ilgili bir haber alma durumları veya internet, basın yayınla ilgili bir gelişme, bundan haber bekliyorsunuz veya imza atacaksınız. Bununla ilgili bir gelişme bu dönem içerisinde söz konusu olabilir 5 Temmuz civarlarından itibaren. 5 Temmuz'da aynı zamanda Mars da Boğa burcuna yerleşmiş olacak. Yani siz sevgili akrepler için karşınızdaki kişilerle irtibatlarınız, ortaklarınız, beraber yol aldıklarınız, beraber hayatı paylaştıklarınız, bu ticari olur, gönül bağınızın olduğu insanlar olabilir. Sevgiliniz, eşiniz, ortağınız, komşuluklarınız, beraber birlikte hayatı paylaştığınız sizin dışınızdaki kişilerle ilgili konularda biraz aksiyon alma, belki biraz harekete geçme, belki biraz daha tutkuyla davranma, belki daha hırslanma durumları. Ama Mars hem bunları getirirken bir yandan da gerginlikler, kavga, gürültü, enerji, savaşma gibi etkileri de getirebilir ya da enerji, daha çok bu konularda enerjik durumlarda getirebilir. Mars'ın bu tür etkileri olabilir. 5 Temmuz civarları da bu konulara karşı biraz daha dikkatli olmalıyız. 13 Temmuz'a geldiğimizde ise 21 derece Oğlak Burcu'nda saat 21.37'de Dolunay yaşanacak. Bu dolunayın etkisiyle birlikte yakın çevrenizin iletişimleri, yani yakın akrabalar, komşuluklar, kardeşler, kuzenler, yeğenler, amca, teyze, hala gibi yakın akrabalarınız, Veya uzak akrabalarınız, uzaklarda oturan tanıdıklarınız, yeni yeni tanışacağınız yabancı kültürden olan insanlar, eğitim ile ilgili gündemler, yolculuk ile ilgili konular, beklediğiniz devlet işleri ile ilgili evraklar. Bu konularla ilgili artık farkındalıklarınız oluşacak. Daha net görme, karar alma, bazı şeyler belki de kararı alınmadı, öyle havada kaldı. Ya bugün ya yarın hallederim dediğiniz durumlar var ve sizi artık yoruyor bunlar. İşte bunlarla ilgili net olduğunuz, karar aldığınız, sayfasını kapatacağınız, yeni sayfalar açacağınız durumlar söz konusu olabilecek. Oğlak'ta olduğu için de daha sorumluluk bilinciyle, daha disiplinle, daha organize bir şekilde, yani belli şeyleri planlayarak yapmaya çalışacaksınız. Belli şeyleri geriye dönük artık yarım kalmayacak şekilde net çözümü şeklinde ilerlemek isteyeceksiniz. Dolunaylar bazı şeylerin tamamlanıp bitmesi, bazı yeni kapıların açılmasını da hayatlarımızda sağlayabilir. Sorun neyse bunların kapanması, bu konularla ilgili artık geriye dönük sorun yaşanmamasını sağlatacaktır. 21 derece Oğlak'ta olurken dolunay 20 derecede karşı burcunda Yengeç'te de Kastor sabit yıldızı var. Biraz şiddete meyil, biraz gerginlik, biraz kavga gürültü gibi etkileri vardır bu sabit yıldızın. Biraz da gözlerde hassasiyet yaratabilir bu dönem içinde. Sizin daha çok yakın çevre ve uzak çevre iletişimler, akrabaları ilgilendirdiği için biraz bu konularda hassas olmanızı dolunay civarlarında tavsiye edebilirim. 18 Temmuz'a geldiğimizde ise bu sefer de Venüs'ün Yengeç burcuna geçtiğini görebiliyoruz. Yani siz sevgili Akrep burçları için Güneş'ten, Merkür'den sonra Venüs'ün de aynı alanlara gelmesiyle 9. ev alanları dediğimiz alanlarınıza bir kümeleşme, bir gezegen yoğunlaşması olacak. Bir stelyum dediğimiz durum oluşacak. Yani yabancılarla olan bağlarınız, yine sosyal çevreleriniz, artık farklı bir kültürden insanlarla kaynaşma durumlarınız. Belki bunu tatile giderek yaşayacaksınız, belki kursa giderek, belki evinizi taşıyacaksınız, belki başka işlere gireceksiniz, iş hayatınız değişecek ama artık yeni yeni tanışacağınız yabancı kişilerle bir irtibat durumlarınız söz konusu. Bir yoğunlaşma söz konusu. Bu evin konularıyla ilgili bir hareketlilikler, gündemler söz konusu. Mahkeme, adalet, hak, hukuk veya beklediğiniz devlet evrakı ile ilgili, eşinizin akrabaları ile ilgili gündemler, hayata bakışınız, hayata baktığınız pencerenin genişlemesi söz konusu olacak. Umutlarınızla ilgili konular, hayallerinizle ilgili gündemler. Artık bunlarla ilgili konularda bir hareketlilik, Venüs'ün de aynı alanlara gelmesiyle güzel etkileri de yaşıyor olabileceksiniz.
Diğer yandan 19 Temmuz'a geldiğimizde Şiron artık retrosuna başlayacak ve 23 Aralık'a kadar da retroda kalacak. Yaralı şifacı dediğimiz Şiron siz sevgili akrepler için sağlık alanlarınızda veya gündelik yaşamınızda veya iş hayatınızda kuramadığınız sistem, kuramadığınız düzen ya da sağlığınız ile ilgili oturtamadığınız bazı sağlıksal sorunlarınızdan aldığınız yaraların geçmişe dönük, geriye götürerek aynı konulardan şifalanarak ilerlemenizi sağlayacaktır. Yani retrolar diyoruz ya, keşke yapsaydım dediğiniz noktalara geri götürüp buraların tamamlanmasını, tekrar aynı noktaların şifalanmasını sağlatacak sizlere aslında. İş hayatıyla ilgili bir iş teklifi geldi, siz red mi ettiniz? Bu konuda üzüldünüz mü? Keşke kabul etseydim. İşte bu iş yerinden tekrar bir kabul gelebilir, davet gelebilir. Belki siz kabul edip tekrar başlayabilirsiniz eğer işiniz yoksa. Sağlığınız ile ilgili bir konuda keşke şunu yaptırsaydım, şimdi bu durumda olmazdım ya da çekmezdim dediğiniz durum mu var? Belki imkan çıkacak. Küçücük bir minicik sinyalle, bir ağrıyla belki gideceksiniz ama onun çözümünü sağlayacağınız durumlar gerçekleşecek. Veya gündelik yaşamınız alt üst mü? Düzeninizi bir kuramadınız mı? Öyle bir olay yaşayabilirsiniz ki aldığınız yaralardan, düzeni kuramadığınızdan dolayı sıkıldığınız durumlardan bir anda düzen kurmaya başladığınızı da görebilirsiniz. 19 Temmuz'da yine Merkür de Aslan Burcu'na geçmeye başlayacak. Aslan Burcu'nda Merkür oluşuyla birlikte sizin kariyer alanlarınızda gelişmeler, konuşmalar, imzalar, evrak durumları söz konusu olacak. İş beklentiniz varsa işte bu dönem haber gelir. Bağlantı, imza, anlaşma yapacağım ama bir türlü yapamıyorum diyorsanız kariyeriniz, işiniz, iş hayatınız, toplumdaki bir statüyle ilgili bir durumunuzla ilgili imza atma söz konusu olabilir. Statünüz değişecek. Çalışansanız belki şef, amir olacaksınız. Yani eğer nişanlıysanız belki evli olacaksınız. Artık durumunuz, toplum içindeki statünüzde bir değişimler yaşanacak. Bunlarla ilgili bir haber alınacak. Bunlarla ilgili bir imza atılacak. Büyük değişimler söz konusu olacak ama aslanda olduğu için size keyif veren, sizi onurlandıran, şereflendiren güzel gelişmeler de yaşanmaya başlayacaksınız. 22 Temmuz'a geldiğimizde de Güneş de Aslan Burcu'na gelişiyle birlikte artık kariyer hayatınızda, toplumdaki duruşunuzda, toplumdaki saygınlığınız, İnsanlar tarafından takdir görme, sayılma, sevilme, alkışlanma, varsa babanız ile ilgili konularda veya kendi babalığınız ile ilgili konularda, ebeveynlerle ilgili konularınızda güzel enerjilerin olduğu dönem başlayacak sizin için. Bu alanlara çünkü güneşin yerleşmesiyle birlikte iş hayatınızda, kariyerinizde yükseldiğiniz, terfiler aldığınız, başarılar aldığınız, alkışlandığınız, öne çıktığınız, güçlendiğiniz dönem başlayacak sizin için. 28 Temmuz'a geldiğimizde ise bu sefer de Jüpiter'in geri harekete, retroya başladığını görüyoruz. 24 Kasım'a kadar da retrosu devam edecek. Siz sevgili akrep burçları için günlük yaşamınızdaki düzeni oturtmaya çalışmanız, sağlığınız ile ilgili konularda ve veya varsa iş hayatınızdaki problemlerde Şiron gibi aynı etkileri yaparak geçmişe götürecek ve buralardaki şifalanmalara ilahi adalet, destek, güzellikler getirecek. Buraları destekleyecek şekilde şifalanması için retro yapacak, geri hareket edecek. Yani nereleri yarım bıraktın, nereleri keşke yapsaydım dediğin noktaları büyütecek, daha gösterecek, gözünüze sokacak belki ama buraları şifalandırıp öyle yolunuza devam etmenizi sağlayacak. 28 Temmuz'da yine 5 derece Aslan Burcu'nda saat 20.54'te yeni ay yaşanacak. Siz sevgili akrep burçları için kariyer alanlarınızda, işinizle, mesleğinizle, toplum saygınlığınızla, duruşunuzla, emir edişinizle, sözünüzü geçirmeniz, liderliğiniz, popülariteniz, saygınlığınız, tanınır olma durumlarınızla ilgili gündemleriniz varsa işte bu konularla ilgili yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni basamak tırmanma durumları, yeni hedefler, yeni oluşumlar içinde bulacaksınız kendinizi. 7 derecede 2 derece orb ile fark ile Praesepe sabit yıldızı da eşlik edebilir bu yeni aya. Görme ile ilgili, yani gözlerde hassasiyet verebilir. Aynı zamanda pervasızlık veya macera perestlik verebilir. Sizlerin kariyer alanlarınızı, iş hayatlarınızı, toplumdaki duruşunuzu etkileyen alanlarda yeni ay olacağı için bu konularda maceralara atılıp daha sonra zorluk yaşamamanız adına küçük bir uyarı da yapmak istedim bu konuda. Dikkatli olun. Yeni atılımlar, yeni başlangıçlar yaparken size uymayacak, maceracı bir yanla, maceracı bir düşünceyle size uymayacak konulara da adım atmayın, daha sonra üzülebilirsiniz. Ama sizin için güzel başlangıçlar olacak. Bunu da tabii ki söyleyebiliyoruz. Evet, Temmuz ayına şöyle genel olarak bir bakacak olursak Zaten Haziran ayından kalma 3 retromuz vardı. Plüton, Satürn, Neptün retrodaydı. Bir de yanına Jüpiter ve Şiron eklenmesiyle birlikte bol retrolu bir ay yaşamış olacağız. Ama geçmişe götürecek, bizi eskide bıraktığımız, yarım bıraktığımız, şifalanması gereken, çözümlenmesi gereken, tamamlanması gereken konulara bizleri götürecek. Bunları belki engel şeklinde çıkaracak, belki sorun şeklinde çıkaracak ama buraları tamamlatıp öyle ilerletecek. Yine Temmuz ayında siz akrepler daha çok kariyer alanlarınızla ilgileneceksiniz. Yabancı sektörler, yabancı kişiler, gruplar, sosyal çevreler, bunlara girmek, kariyerde yükselmek, toplumda saygınlığınızın yükselmesiyle ilgili konularda hareketli gündemler yaşayacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, Temmuz ayındaki etkiler bu şekildeydi. Umuyorum ki gönlünüzden geçirdiğiniz, dilediğiniz huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay geçirmiş olursunuz Temmuz ayı içerisinde. Diledikleriniz, dilekleriniz yerine gelmiş olur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızın ilahi şifrelerini öğrenmek ve en doğru yol haritasıyla hayatta ilerlemek isterseniz doğum haritası analizi ve danışmanlığı için bana ekrandaki iletişim numaralarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlla ki kendiniz için değil, sevdiklerinize veya varsa evlatlarınıza da baktırabilirsiniz ve doğum haritasındaki detaylarla hayatta en az hata ile sevdiklerinizin yol almasını sağlayabilirsiniz. Tıkandığınız noktalar, sıkıştığınız noktalar varsa bunlarla ilgili ipuçları, nasıl bir yol alabileceğinizi, haritam bana nasıl bir yol gösteriyor diye merak ederseniz doğru bir yol haritası oluşturabiliriz. Bana dediğim gibi iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel ve huzurlu olacağı ay geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.